Herkeslere selamlar. Selam millet. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Bugün şimdi e, Karekök Soru Bankası'nda bu iç çarpımla ilgili son örneğimi yapacağım. Bunun felsefesini, yani daha doğrusu kendisini anladığınız zaman aslında hiç bunlara bile gerek kalmayacaktır. Hatta şey yaptıysanız, anladıysanız izlemeyin bu videoyu. Onu da diyeyim. Öyle şeylerden <laughs> nefret ederim. Şimdi az önceki gibi yapacağız. Şimdi biraz donuyor mu acaba? Buraya sıfır sıfır diyelim. Bu sefer dar açı. O zaman kosinüs ve tanjant pozitif gelecek. Oo. Şu D C boyunca uzanan vektöre U diyelim. Sadece buradan göstermek benim için daha yararlı. Şu A E boyunca uzanan vektöre V diyelim. sıfır sıfır. O zaman burası x ekseninin artan tarafı olsun. Burası da y ekseninin artan tarafı olsun. Netleşsin bir dakika. Hı. O zaman burası ne olur? sekize sıfır gibi bir nokta değil mi? İşlem hatası yapmayız inşallah. Burası ne olur? sıfıra üç gibi bir nokta. Güzel. O zaman bu nokta ne olur? Bu C noktası. Çünkü yine C D vektörüyle ilgileneceğim aslında. U dediğim şey C D vektörünün ta kendisi. Ee, burası on ikiye sıfır. Burası ne? Ee, on iki, sıfır on iki. Tamamdır. O zaman hemen başlıyorum. Az önce eğer burada şimdi hızlıca yapacağım işlemleri anlamadıysanız bundan bir önceki videoya tıklayın. Bu on dördüncü videomu ne? Herhalde. on üçe tıklayın. on üçte daha detaylı olarak anlattım. U, hemen U çarpı V'nin skalar çarpımı bakıyorum. Başlangıç neydi? Bitiş noktası eksi başlangıç nokta, noktasıydı. Doğa onu gerektiriyordu daha doğrusu. sıfıra üç eksi on iki o zaman ne? Eksi on ikiye üç. Hemen şuraya not alıyorum. Eksi on ikiye üç. Hemen böyle hızlı olunca daha bir şey oluyor değil mi? <laughs> Sakin olacağım. Neyse. Ee, bitiş noktası eksi başlangıç noktası sekiz sıfır eksi on iki. O zaman bu da böyle bir şey. sekize eksi on iki. O zaman bunda bunu çarpalım. Önce şunu aşağıya yazalım. Eksi doksan altı eksi otuz altı ne yaptı? dört alalım. otuz iki eksi yüz otuz iki. İşlem hatası yapmadıysam. Bu neye eşitti? U vektörünün boyu çarpı V vektörünün boyu çarpı kosinüs aradaki açı alfa. Tabi buradaki alfamız bizim geniş açıyı kastediyor. Onu biraz daha deneyimledikten sonra anlayabilirsiniz. Şu iki vektörü seçtiğinize göre değişiyor. O alfanın belirttiği yer. Buraya o zaman alfa değil gamma yazayım. <laughs> Ama biliyoruz ki zaten işlemimiz bittikten sonra negatiflisini mi alıyorduk? Nasıl bir bağıntı vardı hatırlamıyorum pi'de. Negatiflisini alıyoruz, evet.
U vektörünün boyu ne? Şimdi buydu. yüz kırk dört artı dokuz ne yapar? Karekök yüz elli üç. yüz elli üç güzel. Bu ne yapar? dokuza bölünüyor bu arada. Neyse o da başka bir şey. Az sonra çarpanlarını ayıracağım çünkü. altmış dört artı yüz kırk dört. E, çekinmeyelim. yüz kırk dört altmış dört iki yüz sekiz. O zaman ne bulduk? Kosinüs gamma eşittir eksi yüz otuz iki bölü karekök yüz elli üç, o da dokuz çarpı bir şey. dokuz dediğimiz şey ne? dokuza bölelim bunu hemen. dokuza bölmenin kısa yolu vardı. Onu da unuttuk. Allah affetsin. yüz elli üç bölü dokuz. bir, dokuz, altmış üç, o zaman yedi. on yedi çarpı iki yüz sekiz için iki yüz sekiz, iki, yüz iki, yüz dört, iki, elli iki, iki, yirmi altı, iki, on üç. Güzel. O zaman bu da dört çarpı kök on üç. Öyle değil mi? Tamam. Şimdi on iki ile sadeleştirelim. Bu on bir çarpı on iki. O zaman burası eksi on bir gelir. O zaman kosinüs gamma eşittir eksi on bir bölü on üç çarpı on yedi. O da ne yapar? yüz yetmiş artı elli birden ilk önce on ile çarptım. Sonra üç ile elli birden iki yüz yirmi bir yapar. Bu da karekök yüz yirmi bir. E aralarında bir on olduğunu görüyoruz. Yani şöyle bir üçgen aslında bu. Şurası on bir. Değil mi? Şurası on. Şurası karekök iki yüz yirmi bir. Burası da işte gamanın geniş açı olmasına dikkat edilmeden çizilen bir üçgendir bu. Öyle çizdim. O zaman burası gama olmaz. Burası gama olur. Güzel. E ben bunun negatiflisini alacaktım tanjantta. Normaline geliyorsa. Normalde ne geliyor? Tan gama on bölü on bir. Yani on bölü on bir geliyor. Eksi on bölü on bir geliyor. Eksiden ötürü. Geniş açı çünkü. E o zaman pozitiflisini alacağım. on bölü on, on bir. Cevap Edirne. Bu kadardı. Umarım anlatabilmişimdir. Hani bunda biraz daha işlem yoğunluğu vardı. Ama yine yaptığımız şey özünde aynı. Bunun normal çözümü nasıl geliyor? Ona da uğraşın. Yani zaten daha önce çok çözmüşsünüz, çözmüş olabilirsiniz bunun gibi. Ya da çözmemiş de olabilirsiniz de. Bakalım hangisi daha uzun, hangisi daha kısa. Hangisini yapmak sizin tercihinizde kalmış bir şey. İyi akşamlar, iyi çalışmalar. Bir de şöyle net çekeyim son.